Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Diyarbakır Hazreti Süleyman Camisi'nin girişindeki yazıyı görüyorsunuz. Resuller Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta hepimize Allah şerifisi mübarek etsin buyurmuştur. Evet, bunun başka metinlerde de geniş anlamlarını bulabilirsiniz. Kara Amit, işte Kara Amit Diyarbakır'ın kara şehir, kara denilen yer. İşte Diyarbakır bir şekilde Hz. Peygamber Efendimizin Miraç'ta Kudüs ve Diyarbakır'ı görmesi çok enteresandır arkadaşlar. Ve Mehdi Aleyhisselam'la ilgisi vardır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı görüyor, Kudüs'ü görüyor ve Diyarbakır'ı görüyor ve bu olay çok önemlidir. İbn Arabi'nin de bir şekilde İspanya'dan yönünü Diyarbakır'a çevirmesi de aslında İbn Arabi'nin bazı kitaplarda Mehdi Aleyhisselam'ın ismini bile bildiği söyleniyor ve bu kitapların bazıları bazı insanların eline geçmiş bir şekilde gizli tutulan kitaplar, ismi bile nettir yani. İsmi bile net ve Diyarbakır işareti vardır. Çok önemlidir arkadaşlar bunlar. Ve Diyarbakır'a öyle baktığımız zaman Diyarbakır'ın peygamberler, 7 tane peygamber gelip geçmiştir Diyarbakır'dan. Ve 2 tane de Kur'an'da geçmiş olan Zülküf Aleyhisselam ile Elyasa Aleyhisselam da Diyarbakır Eğil'de türbeleri vardır. Yunus Aleyhisselam da Diyarbakır'dan geçmiştir. Ve çok önemlidir arkadaşlar, Diyarbakır peygamberlerin geçiş noktası olmuştur. Çok önemli bir merkezdir. Yani Selahattin Eyyubi'nin hayatını da araştırırsanız bazı sırlar bulabilirsiniz. Yani Diyarbakır'ın bu surları, işte Yunus Aleyhisselam Diyarbakır'a geldiği vakit Diyarbakır Karahamid'in o zamanki bir melikesi varmış. Ona şöyle buyurmuş Yunus Aleyhisselam: şehriniz çok güzeldir. Onu korumaya alın. Surları inşa edin. Ve bu surların kuş bakışı görüntüsünü görürseniz balığa benzer. Yani Asurluların balık sembolü vardır. Ve Yunus Aleyhisselam'ın da balıktan kurtulması vardır. Balık Hut diyor. Kur'an-ı Kerim'de Hut diye geçer. Bir şekilde Allahu Teala onu o sıkıntıdan kurtarır. İşte bu konuların hepsi önemlidir. Ve Yunus Aleyhisselam'ın kaldığı yere giriyoruz şu anda. Yunus Aleyhisselam mağarası tam Diyarbakır surlarının altında bir yer. Fiskaya Şelalesi'nin altında bir mekandır. Çok önemli bir mekandır. İnsanların az bildiği bir yerdir. Diyarbakır dediğimiz zaman insanlar Diyarbakır'ı tanımadıkları için ne kadar dini konular için çok önemlidir. Misal Yahudiler için de Kudüs'ten sonraki en önemli ikinci şehir Diyarbakır'dır. Bunu kaç defa söylüyoruz. Bazı arkadaşlar bunu bilmiyorlar. Yani en kötü ihtimal Google'dan siz yazabilirsiniz. Hz. Peygamber Efendimizin Diyarbakır'la alakalı duasını yazabilirsiniz. Karşınıza çıkacaktır. Bazı kitaplarda vardır. Tabi bazı konularda Diyarbakır'ı bir şekilde saf dışı bırakma politikaları olmuştur. Yani bu bazı dönemlerde bazı sıkıntılar olmuştur. Tabii ki ama doğrular her zaman açıktır. Hani kara denilen yer diyorlar ya, kara denilen yer. Diyarbakır'ın taşı, yapılaşmaları, sur içindeki bütün yapıların baktığımız zaman karadır. Ve Karacadağ diye bir dağımız var. Oradan taşlar getiriliyor Diyarbakır inşası için getiriliyor arkadaşlar. Yani burada kara denilen yer, Kara Amit, işte Miraç'ta görülmesi çok önemlidir. Cebrail aleyhisselam bir şekilde Hazreti Peygamber'e diyor ki işte burası Kara Amit'tir. Hazreti Peygamber Efendimiz soruyor. Cebrail aleyhisselam cevap veriyor. Hazreti Peygamberimiz diyor ki Diyarbakır'ın hani Kara Amit'in üzerine nur, güneş ve bereket eksik olmasın. Bereketi biz bu şekilde anlatabiliriz. Bereket Diyarbakır'dan fakirlere büyük bir yardım verilecek. Bu şekil. Nur, zaten nur biliyorsunuz Allah nurunu tamamlayacaktır. Nur. Nur, güneş ve bereket eksik olmasın. Nura baktığımız zaman Allah nurunu tamamlayacaktır. Allah'ın nurunun tamamlanma yeri Diyarbakır'dır. Bunu öylece bilmeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Yani Diyarbakır'da sahabe türbeleri de vardır, 27 tane. Çok önemlidir. Yani burada anlatmamız gereken şeyler çoktur Diyarbakır'la alakalı. Aslında biz bunu bu şekilde 10 dakikalık bir videoya sıkıştıramam. Yani bir de ben böyle bir kitabı da alıp da okuyan bir insan değilim. Videolarımı doğaçlama olarak çekiyorum. Zihnimdeki bilgileri aktarıyorum. Yani Hz. Peygamber Efendimizin Diyarbakır'ı işaret etmesi çok önemlidir. Bunu bu şekilde bilmemiz lazım. Yani Mehdi Aleyhisselam'ın Diyarbakır'dan çıkma ihtimali yüksektir. Çünkü bu topraklar zaten kutsal topraklardır. Bir de Dicle Fırat Nehri arasında işte hadislerde işte Dicle Fırat suyunun azalması hadisesi vardır. Bu Dicle Fırat nerededir? Fırat Urfa tarafında, Dicle Diyarbakır'dan, Dicle ilçesinden Diyarbakır'dan ta nereye kadar gidiyor? Basra Körfezi'ne kadar gidiyor. Bu bölgeler arkadaşlar tam olarak önemli olan bölgeler burası. Yani bak görüyorsunuz mağara. Mağaraları da öyle basite almamanız lazım. Dağları basite almamanız lazım. Nehirleri basite almamanız lazım. İşaretleri. Boşuna mı Mehdi Aleyhisselam kıssalarında işte ahir zaman hadiselerinde Dicle Fırat geçiyor. Kara denilen yer geçiyor. Karamit geçiyor. Peygamber Efendimiz Miraç'ta Diyarbakır'ı niye görüyor? Niye İstanbul'u görmüyor misal? Niye başka şeyleri görmüyor da Kudüs ve Diyarbakır'ı görüyor? Yani bunun içinde sırlar vardır ve Diyarbakır'ın duası da çok manidardır. İşte nur eksik olmasın. Nur. Allah nurunu tamamlayacak diyoruz. Nur eksik olmasın ne demek? Bunları iyice anlayabilmemiz için gerçekten de insanların bir şekilde ön yargısız bir şekilde konuya bakmaları gerekiyor. Herkes kendi penceresinden, kendi bakış açısından baktığı zaman olaylar farklılaşıyor. Yani herkes o zaman kavmiyecilik işine giriyor. Kavimcilik, işte mezhepçilik, tarikat işin içine giriyor. Bir şekilde insanlar anlaşamıyorlar. Hani kısacası bekleyeceğiz, göreceğiz. Allah-u Teala neyi nasip etmişse o olacak. Yani kısacası Allah'ın dedikleri boşa değildir. Gerçekler bazen acıtıyor insanları. Böyle yani, olay böyle yani. Siz sabaha kadar anlatın. Yani biz de sabaha kadar anlatalım. Allah bildiğini yapacak. Onun için bekleyeceğiz arkadaşlar. Su yolunu bulur arkadaşlar. Suyun önünü kapatamazsınız. Güneşi de kapatamazsınız yani böyle. Onun için beklemek lazım. Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır. Bu bir gerçekliktir. Bu bir kaderdir arkadaşlar. İşte kader. Siz ne kadar kaderi görmezlikten gelseniz de illaki karşımıza çıkacaktır. Yani bazı olayların önüne geçemeyiz. Yani bazı durumlar elimizde değil. Bazı konular elimizde olabilir. İşte bu şekilde düşünmemiz doğrudur. Mantıklıdır. Evet arkadaşlar.
Diyarbakır'a gelmenizi tavsiye ediyorum. Yani özellikle benim için değil, yani Mehmet Hoca için değil de. Yani Diyarbakır'a gelip Urfa, Diyarbakır, Mardin bölgelerini bir gezerseniz, yani bir görürsünüz Diyarbakır'daki ne kadar önemli olduğunu, konumu itibariyle ne kadar önemli olduğunu anlarsınız. Yani öyle uzaktan Diyarbakır üzerine oynanan oyunlar sizi yanıltıyor. Size söyleyeyim, gerçek anlamda Diyarbakır'ı tanımamış olursunuz. Gerçek anlamda Diyarbakır'ın enerjisini bilemezsiniz. Onun için ön yargısız bir şekilde Diyarbakır'a gelmeniz gerekiyor. O zaman kendiniz karar verirsiniz. Yani kararı kendiniz verirsiniz. Öyle oturarak, oradaki haberi okuyarak, buradaki haberi okuyarak öyle bir yere varamazsınız. Yani Diyarbakır'ın önemi çok çoktur ve önemli kitaplarda da yeri vardır. Hani bu İbn Arabi'nin kitaplarının çok Vatikan'da zaten. Şu anda İslam aleminin elindeki kitapların çoğu yani ya kaçıncı baskıdır ya da değiştirilmiş baskılardır. Gerçekleri hepsi Vatikan kütüphanesinde vardır. Yani önemli yetkililer ulaşabilirler mi bilmiyorum ama öyle şeyler vardır. Mesela ismi bile bellidir. Hz. Mehdi Aleyhisselam ismini bile biliyormuş İbn Arabi. İşte böyle bir bilgi var. Artık Allah-u Teala bilir. Boşuna Mehdi Aleyhisselam'ı aramıyorlar. Boşuna bulmak istemiyorlar. Bu çok önemli bir konudur. Bakalım Allah ne isterse öyle olacak. Allah bizimle olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun diyelim arkadaşlar. Teşekkürler herkese.